Merhaba arkadaşlar, geliştiren test altmış sekiz. Birinci soru. Bir ışık ışını eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiş ince ve kalın kenarlı merceklerde şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? İnce ve kalın kenarlı merceklerin odak uzaklıkları eşittir. Hatırlayalım. İnce kenarlı mercekte odaktan gelen ışın paralel yansır. O halde odağını sayıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani F I dediğimiz ince kenarlı merceğin odak uzaklığı altı. Uzantısı, paralel gelen ışının uzantısı odaktan geçer. Bakın uzantısı dörde bir olarak gidecek. bir, iki, üç, dört. Şöyle devam ettirelim. Sonra bir, iki, üç, dört şöyle devam ettirelim. Bakın uzantısı böyle geçiyor dikkat ederseniz. Tam buradan yani dört, sekiz birim. O halde kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı da sekiz. Eşit değil gördüğünüz gibi. İnce kenarlı merceğin odak uzaklığı kalın kenarlığından küçüktür. Aynen öyle. Kalın kenarlı mercek ince kenarlı merceğin odaklarından birinde bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Burada şimdi kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı kaçtı? altı birimdi. bir, iki, üç, dört. Bakın dört, beş, altı. Şurada olsaydı evet bunu diyebilirdik. Bu da yanlış oluyor. Cevap B seçeneğidir. İkinci sorudayız. Odak uzaklıkları eşit ve odak noktaları F olan ince ve kalın kenarlı mercekler şekildeki gibi yerleştirilerek aynı renkli K L M ışık ışınları gönderiliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İnce kenarlı mercekte merkezden gelen ışın kırıldıktan sonra da merkezden geçer. K ışını bir, iki, üç, dört birim uzaktan gelmiş. bir, iki, üç, dört birim uzaktan geçtiğine göre merkezden gelmiş, merkezden kırılarak gidiyor. K doğru. L ışını doğru çizilmiştir. dört birim iken yarısı odak oluyor. iki birim odaktan geliyor, paralel gidiyor. Buraya geldiğinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi uzantısı bunun odağından geçiyor. Odakları iki birimdi, doğru. M ışını izlediği doğru çizilmemiştir diyor. Paralel gelen odaktan geçti. Burası doğru. Ama daha sonra kalın kenarlıya odağından geçerek geliyorsa arkadaşlar paralel yansımaz, kırılmaz. Çünkü sadece ince kenarlı da paralel olarak kırılacaktı. Burası yanlış. O, e, doğru çizilmemiştir diyor. Tabii ya, burası yanlış çizilmiş. Burada da aynı ifadeyi kullanıyor. Bu da doğru. O halde cevabımız E seçeneği olur.
Üçüncü sorudayız. Bir I ışık ışını içinde ince ve kalın kenarlı mercekler bulunan K L kutularından geçerek şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru doğrudur? Evet, asal ekseni keserek gelen bir ışınımız yine aynı mesafeden gidiyorsa orası merkezdir. Hani bir de üç F, bir buçuk F kuralı var. Ama sayıyoruz bakın, aynı mesafeden mi gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu bakın bir, iki, üç, dört böyle gideceği zaman e, yine şekilde aynı şekilde bir, iki, üç, dört birim ötesinden bir, iki, e, üç, dört şeklinde bu tarafa doğru gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Bakın K'dan gelen ışınımız yani bu şekilde gidecekti. Bir daha sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Buradan da bir, iki, üç, dört şeklinde şöyle gidecekti. E yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. He, şimdi burada tam bunu sağlamamış arkadaşlar. Evet, büyük ihtimal burada bir hata oldu arkadaşlar. Burası altı birim, burası sekiz birim. Zannedersem bu, bu L kutusu biraz bu tarafa kaymış olacaktı altı birim olması için. Ee, şuradan geçecek o halde bakın burada gelecek üç birim, üç birim de ötesinden, yani merceğimiz burada olunca şu şekilde uzantısı gidecek ve paralel olarak gidecek. Tamam. Bunu bu şekilde düzeltmiş olalım. L kutumuzun burada olduğunu düşünüyoruz. Burada değil. altı birimden geldi, altı birimden gitti. Yani merkezden geldi, merkezden gitti. Bu doğru. L kutusunda kalın kenarlı mercek var. Uzantısı odaktan geçecek şekilde geldi ve paralel yansıdı. Bu da doğru. K kutusundaki merceğin odak uzaklığı L'den büyüktür diyor. altı ise burasının tam ortası, bakın burası bir, iki, üç birim bunun odak noktasıdır. Bununki de üç birim olduğuna göre odak noktası da bu kalın kenarlınınki. İkisi birbirine eşit. Bu ifade de yanlış olur. Cevap C seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. Bir ışık ışını, I ışık ışını içinde ayna, ince ve kalın kenarlı mercek bulunan K L kutularından şekilde gibi geçip M kutusunda kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. K kutusunda kalın kenarlı var. Evet, paralel gelen uzantısı asal ekseni geçecek şekilde gidiyorsa ki büyük ihtimal burası odak noktası olacak. Bu kalın kenarlı mercektir. Diğeri bakın asal ekseni kesecek şekilde gelip sonra paralel yansıyorsa bu da ince kenarlı mercektir. Bu da doğru. Dik gel gelmiş ve kendi üzerinden yansımış. Bu ancak düzlem aynada gerçekleşebilir. Dik gelen ışın kendi üzerinden yansır. Bu da doğru. Cevabımız burada E seçeneği olur.
Evet arkadaşlar, beşinci sorudayız. Bir ışık ışını eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiş. X ve Y ince kenarlı merceklerde şekildeki yolu izliyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K noktası X merceğin odak noktası noktasından biridir. Sayalım bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimden gelmiş. bir, iki, üç birimden gitmiş. Bu üç F, bir buçuk F kuralını hatırlatıyor bize. bir buçuk F. O halde burası bir buçuk F ise iki birim bunun odak noktasıdır. iki birim bunun odak, burasının buradaki taraftaki odaktır. dört birim bakın burası iki F'tir. Burası da üç F olması gerekiyor ki üç F'ten gelip bir buçuk F'ten gitsin. Evet, K noktası X merceğin odak noktası değil. K noktası Y merceğin odak noktasıdır. Evet, odaktan geçince paralel kırılacağı için bu doğru. Y merceğin odak uzaklığı X merceğin odak uzaklığından büyüktür. bir, iki, üç birim. Yani F Y üç birim. Burada F X'i görüyorsunuz. iki birim olarak hesaplamıştık. Bu ifade de doğru. O halde iki ve üç cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Bir ışık ışını eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiş X, Y kalın kenarlı merceklerde şekildeki yolu izliyor. Buna göre hangileri doğrudur? K noktası diyor arkadaşlar. X merceğin odak noktasıdır. Şimdi bak merceğin odak noktasıdır. Şimdi bakıyorum bunun uzantısını arkadaşlar. ikiye bir, ikiye bir böyle buradan geçmesi lazımdı. Ve buradan e, uzantısı buradan geçiyor pardon. Gelmiş burada. Şimdi şöyle bir kural vardı. F, F bölü iki kuralı. Demek ki burası F bölü iki ise arkadaşlar K noktası şu buradan bakın F bölü <coughs> özür dilerim. K noktası X merceğinin odak noktalarından biridir diyor. Evet, burası gördüğünüz gibi F bölü iki, burası da F olması gerekiyor. Çünkü şöyle düşünüyoruz biz burada. Hani F'ten gelen cisim bir F'te ise görüntüsü F bölü iki'dedir. Hani her zaman mercekle odak arasında olduğu için demek ki K noktası X merceğin odak noktasından biridir. Doğru arkadaşlar. K noktası Y merceğin odak noktasından biridir diyor. Hayır, buradan gelseydi F bölü ikiden geçecekti bakın. Halbuki dörtten gelmiş, birden geçmiş. Bu değil arkadaşlar. X merceğin odak uzaklığı Y merceğin odak uzaklığından büyüktür. Evet, bunun gördüğünüz gibi dört birimlik bir odak uzaklığı var. Bununki ise bakın eğer dört birim olsaydı ki yani buradaki F bölü ikiden geçecekti. Fakat dört birimden daha küçükmüş ki buradan geçti yani. Kendisi buranın odak uzaklığı Y'ninki dörtten küçük. Çünkü uzantısı bir birim uzaktan geçiyor. X'in odak uzaklığı demek ki büyük. bir ve üç cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiş ince kenarlı mercek ile düzlem aynadan oluşan düzeneye K, L, M ve N ışık ışınları şekilde gibi geliyor. Bu ışınlardan ikisi düzeneği terk ederken X Y olarak çıkıyor. Buna göre X Y olarak çıkan ışınlar hangileri olabilir? Evet, X Y'den devam ederek bu çıkan ışınların devamını alarak hangileri olacağını bulacağız bakın. X üçe bir olarak gelmiş arkadaşlar. üçe bir olarak buraya düşer. Buraya düşünce bu gelme açısıyla yansıma açısının bir olabilmesi için şu ışın düşmesi lazım. Yani M bu şekliyle gelirse kırılacak çünkü ileride asal ekseni geçecek, kesecek. Bu şekilde kırılmayacak M kesinlikle. Bu aynaya burada çarparsa bakın üçe bir geldi. üçe bir giderek ne yapar? X olarak yoluna devam eder. Y'ye bakalım arkadaşlar. Y nasıl geldi? üçe iki olarak gitti. Bakın üçe iki. Şuraya düştü. Yukarısına düştü. Bu da kim olarak gelebilir? Bakın üçe aynı açı yapacak. K. K. K kırıldıktan sonra böyle uzantısı odaktan geçecek şekilde gelecekti. Aynaya çarptı. Çarptığı yerde bakın eşit açı yaparak yansıdı. Uzantısına bakıyorum. Onun da Y olarak çıktığını görüyorum. Demek ki K Y olacak. X de M olacak. Cevap Bursa olur. Evet, sekizinci sorudayız. Eşit bölmeli düzleme yerleştirilmiş ince kenarlı mercek ile düzlem aynadan oluşan düzeneye K ışık ışını şekilde gibi geliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Düzlem ayna diyor arkadaşlar. Merceğin odak noktaların birinde ise K ışını düzeneği terk ederken X olarak terk eder. Bakın tam bunu odağına bakın gönderiyoruz. Çünkü kırıldıktan sonra odaktan geçecek. Yansırken bakın aynı uzaklıktan geçecek. Dolayısıyla Y olarak terk ediyor. Bu yanlış. Alttaki ifade o halde doğru. Bakın odaklarından birinde ise K ışını düzeneği terk ederken Y ışını olarak çıkar diyor. Bu ifade doğru. Şimdi düzlem ayna merceğin odak uzaklığının yarısında ise K ışını düzeneği terk ederken X olarak terk eder demiş. Bakalım X ışınının devamını aldığımızda arkadaşlar, çünkü buraya gelmiş, nasıl gidecek? Tam bu şuraya düşecek.
Buraya düşecek. Buraya düşünce de bakın devamını aldım. K ışını da buraya çarpması lazım. Buraya çarpacak. Buraya çarpınca devamını alalım. Çünkü yarısında diyordu. Bakın. Evet. Devamı eğer şu uzaklıkla aynı çıkıyorsa ki çıkar arkadaşlar bakın dört birim ötesine gidecek. Demek ki X ışını olarak devam eder. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bakın gelen ışının uzantısı buradan geçiyorsa yansıdıktan sonra da aynı mesafeden geçmek zorunda. dörde dört. dörde dört ise demek ki odağın yarısı. Bakın bunun devamı buradan geçiyorsa ki dörde dört yani F bölü iki aynanın odak uzaklığının yarısında demektir. X ışını olarak da sistemi terk eder. Bu da doğru. iki ve üç cevabımız E seçeneği olur.